Merhaba millet, bugün size Minecraft sıfır, Minecraft Pocket sıfır nokta on beş nokta bir full sürümü çıktı. Ben bu birindeyim şimdi. Neyse, full sürümünü indirmedim. Size daha sonra da göstereyim. Evet arkadaşlar, e, bugün sıfır on beş birde modsuz silah yapımını göstereceğim. Evet, oyunumuza gelelim, hızlı hızlı yapayım da bitsin hemen. Tabii şu oyunda hızlı yüklense. Hadi lan. Bu beyaz ne güzelmiş ya. Evet arkadaşlar, girdik oyunumuza. E, hızlı hızlı oyunumuzu yapalım. E, şöyle. Dur. Arkadaşlar, bunun için gerekli olan o bir şeyden e, su, p, buton, redstone, T N T, slab. Bir de redstone yenileyici. Bunların hepsi lazım arkadaşlar. Söylemesi. Arkadaşlar böyle düz bir şey yap lan. Şöyle düz bir şey yapayım çünkü e, bilmiyorum <laughs> suyun nereye kadar akacağını, blokları. Kesin buraya kadardır ama tahmin ediyorum yani. Tamamdır. Suya bakalım. Biraz küçük oldu ama. Evet arkadaşlar, sonra buraya böyle böyle bir şey yapıyoruz. Tam yok, yanlış yaptık. Evet, tam böyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Sonra şuraya bir şey koyuyoruz. Böyle güzel, buraya da buton koyuyoruz. Tamamdır. Şimdi nerede redstone yenileyici bunlar? Şuraya kadar arkadaşlar redstone yenileyici koyuyoruz. Sonra rest, redstone'ları böyle diziyoruz arkadaşlar. Şöyle tam şu köşede, şu yukarıda da tamamdır arkadaşlar. Sonra şuraya slab koyuyoruz arkadaşlar. Yani istediğiniz slab'i koyabilirsiniz. Ee, bunları ayarlamasını unuttum. Sona kadar götürüyoruz bunları ayarlamasını. Evet arkadaşlar. Sona kadar hepsini. Tamamdır. Sonra arkadaşlar T N T koyuyoruz. Ben bir tane koyacağım. Siz istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Tabi o suyun dibine kadar haricinde. Nereye gitti? Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi T N T oraya kadar uçtu. Şimdi ben iki tane koyayım. Ya da üç olsun.
Evet arkadaşlar, bakın T N T nerede? Of of of, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç dört tane koyduğunuzda T N T daha yukarı uçuyor, yani daha uzağa uçuyor. iki tane koyduğumuzda kaç tane nereye kadar uçuyormuş bakalım. Yani güzel bir silah yaptık sizlerle. sıfır on beş nerede nerede? Uf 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 uf. Arkadaşlar bayağı güzel yani, ben bayağı beğendim bunu. Hani bayağı güzelmiş. Evet, size de tavsiye ederim. Zaten bu videoyu da onun için çekiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.